Evet hocam, ilk maç
Aynen.
eksileriyle, artılarıyla neler diyeceksiniz?
Valla şimdi saha içerisindeki oyuncuların mücadelesi, isteği, arzusu, kazanma arzusu beni inanılmaz mutlu etti. Bunu sezon başından beri söylüyorum. İnanılmaz iyi çalıştılar. Çok iyi hazırlandık maça da. Ama maçın maçlıktan çıkan bazı bölümleri vardı açıkçası. Özellikle 45'te yediğimiz golde, tribünün 0-0 giden maçta oyunu durdurması. Kendini taraftar, herkesi aynı kefeye koymuyoruz. Yani Erzurumspor'a zarar vermek isteyenlerin sahaya attığı bazı maddeler var. Belki sahamız kapanacak. Oradaki verilen konsantre eksikliği golü yedirdik. İkinci akabinde geçen seneden bu tarafa çok maç çevirdik biz. Saha içerisinde 1-1 yakaladık. İnanılmaz bir coşku oldu. Gerçek taraftarı o zaman gördük biz. İnanılmaz mutlu oldu, destek vermeye başladı. Ama akabinde tekrar gene aynı olaylar oldu. Hata oldu. Futbol hayatı hatalar oyunu. İki tane yediğimiz hatalı golden dolayı mağlup olduk. Bu işin sonu değil, başlangıç. İyi oynamamıza rağmen, çok iyi mücadele etmemize rağmen kaybettiğimiz bir maç. Biz böyle mücadele ettiğimiz takdirde kolay kolay maç kaybetmeyiz. İnşallah Allah'ın izniyle bu son olur. Ama ben şuna çok üzülüyorum. Şimdi bizim geçen seneden bu tarafa tek dayanağımız taraftarımızdı. Şimdi kendini bilmezlerin sahaya attığı yabancı maddelerden dolayı belki gerçek taraftarımızdan yoksun oynayacağız. Bu bizim için büyük bir eksiklik. Ben rica ediyorum. Bundan sonraki saha içerisinde mücadele ne olursa olsun tribündeki Erzurumspor'u, Erzurum halkını provokasyon içerisinde sokmak isterse buna engel olmaları. Çünkü taraftarımız bize inanılmaz bir güç. Geçen seneden bu tarafa çok iyi bildiğim için yazık olacak. İnşallah ceza gelmez ama ben zannetmiyorum. Taraftarımızla oynamayı hak eden bir takımız. Onların gücünü arkamıza alıp başarıya koşmak isteyen bir takımız. İnşallah ceza vermezler ama inşallah bundan sonra da bu son olur.
Hocam futbolcular üzerinde bir psikolojik baskı oldu değil mi sizce?
Tabii ki yani şimdi biz yani bu çok uzun zamanları var. İlk fikstür çekildiğinde Amedspor ilk maçımızın olmasından dolayı burada çok farklı spekülasyonlar devreye sokuldu. Yok işte hani PKK takımı, yok bilmem ne takımı, yok şöyle, yok böyle. Saha içerisinde ben Amedspor'un futbolcularını kutluyorum. Hiçbir şekilde taşkınlık yapmadılar. Biz görmedik yani açıkçası. Bizim tribünün verdiği bir, kendini bilmezlerin verdiği bir şey. Bütün herkesi galyana getirdi. Ben onları tebrik ediyorum. Bizi hep farklı bir ortama sokmaya çalıştılar ama biz sahadaki gösterdiğimiz mücadeleyle bunu girmediğimizi gösterdik zaten. Futbol spor kardeşliktir, birleştiricidir. Ne olursa olsun, kim olursa olsun biz sahada işimizi yapmak zorundayız. İş ahlakımız bunu öngörüyor. İnşallah bundan sonra böyle olaylar yaşamayız. Çünkü dediğim gibi bizim taraftarımıza çok ihtiyacımız var. Çok büyük itici güç. Başka taraftarlar gibi değil yani buradakiler. İnanılmaz destek veriyor takımına, sahadaki oyunculara. İnşallah ceza yemeyiz.